Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'de teori videomuzda karşınızdayız. Bu kadar erken mi? Evet, bu kadar erken. Arkanıza yaslanır mısın? Yaslan arkaya. Yaslan yaslan yaslan. İçerik mağazasına giriyorsun. Ve Oyun Fatih'i destekleme kodumuzu yazıyorsun. Evet arkadaşlar, erken başladık. Çünkü bu sezon erken bitecek. Ara bir sezona girdik. Ne kadar güzel bir sezon. on üzerinden puanlar mısınız? Yorumlara yazın bakalım herkes. Arkadaşlar hepiniz videoları izliyorsunuz. yedi bin, on bin, on beş bin, yirmi beş bin. Herkes duruyor. Böyle bir şey yok. Herkes yorumunu yapacak, beğenisini yapacak. Kemik kadro. Serzenişim sana, yapay kadroya değil. Arkadaşlar evet, şimdi gördüğünüz gibi Fortnite'ın artık yeni bir dönemine geçiş e, yapıldı. Event yapılmadı, geri sayaç gelmedi ve hakikaten kötü bir sezon e, karşımıza geldi gibi düşünürken event görevleriyle bize eventi vermeye başladı. Ve Fortnite arkada ne yapıyor? Şimdi sizlere çok güzel spoilerlar vereceğim. Fortnite'ın büyük event teorisini yapacağız kardeşlerim. Chapter bir, Chapter ikide yapılmış olan bütün eventlerin Chapter üçte nasıl yapıldığını bize gösteriyor demiştim size. Gösterecekler demiştim. Gösterdiler. Ne gösterdiler kardeşim? Sallama demeyin. Robotu, robotun olduğu yer ve eğik evlerden yukarı çıktığında yaşadığı yer ve paradigma ile birlikte buraya dönüşümüz. Ve şimdi en sonki arkadaşlar eventte, daha doğrusu trailer'da bize ne gözüktü? Sıfır noktasına paradigma girdi. altı iki dokuz dedi ve oradaki evrende şu an Chapter bire mi gitti? Haritaya baktığımız zaman eski yerlerin geldiğini görüyoruz ve yeni gelen yerlerin üzerine aynı Chapter bir sezonundaki gibi riffler gelmeye başladı. Peki kardeşlerim, herkesten yorum bekliyorum. Bunun anlamı nedir? Bakın, bir oyun düşünün. Fortnite aslında bir oyun değil. Fortnite bir yaşam tarzı ve bilim kurgusunu yapıyor. Ve Chapter birden bu zamana kadar getirdiği her şeyi bize şu an e, gösteriyor. Şimdi normalde Fortnite'ı bırakanlar Fortnite'ı neden bıraktım diyor kardeşlerim. Bir, double pump kalktı. Eğik evler kalktı. Eski stil yok. Eskiler daha iyiydi. Kostümler de. Evet, haklılar. Bu gameplay tarafı. Ama Fortnite'ın ana tarafı hala duruyor. Nedir o? Chapter bire geri dönüş. Arkadaşlar büyük bir teorim var. Bu sezon olmayacak bu ama bu sezondaki yapılacak olan geri sayaçlı eventle biz o tarafa doğru gitmeye başlayacağız. Yani bu harita zaten Chapter bir map'i. Ve biz Chapter ikiden buraya geldik. Ada ters dönmüştü. Bu ne demek? Chapter bire geri dönüş demek. Ve yeni chapter'a geçtiğimiz zaman da büyük event teorisini anlatıyorum sizlere. Kardeşlerim bu map Chapter dörde kadar böyle gitmeye devam edecek. Riffler tekrar çıkacak. Eski yerler gene gelecek ve Paradigma son event görevinde ne söyledi? Farklı bir yerdeyim. Farklı bir gerçeklikteyim. Kardeşlerim Chapter bire geri dönmüş olabilir ve biz bu riffleri Chapter birde görüyorduk. Bakın şu anda dehşetli dehlizler aslında çılgın çiftlik. Ve Loot Lake bölgesindeki ev geldi. Buradaki ambar geri gelecek. Yavaş yavaş harita başkalaşım geçirerek biz Chapter bire dönmeye başladık. Bakın harita başkalaşım geçiriyor kardeşlerim. Ve biz Chapter... Niye bu kadar heyecanlandın? Sakin olsana Fatih kardeşim. Kafayı mı yedin? Arkadaşlar Fortnite oyuncuların ne istediğini biliyor. Büyük event teorisinden bahsediyorum. Chapter dörde geçişte çok büyük bir event olacak. Bu nasıl biliyor musunuz? Paradigma sıfır noktasına girdi ya. Düşünün. Bütün oyuncular biz gene oynuyoruz. Geri sayaç olmuş. Arkadan böyle bir müzik geliyor. Ee, sıfır noktasına biz de giriyoruz. Kara deliği hatırlayın. Bambaşka bir aleme geldik. Chapter ikiye geçtik. Sıfır noktasına bizim atlayıp bir anda, hatırlayın ki küp eventinde oldu. Beyaz ışıklar oldu. Bambaşka bir haritaya inerdik. Chapter bire indiğimizi düşünsenize. Harita başkalaşım geçirmiş ve şu an Fortnite buna hazırlanıyor. Yavaştan bize bunun spoilerını verdi. Her taraf kromlaşacak. Büyük ihtimalle bu eventte habercinin mabedinde bir geri sayaç olacak ve boss'u öldüreceğiz. Aynı küp kraliçesi gibi ve kromlaşmış her yer kendini çekmeye başlayacak. Ve biz büyük Chapter bir teorisine geçeceğiz. Ama bu sezon değil bu kardeşlerim. Ve buna katılıyor musunuz? Katılanlar beğeni atsın, süper bir teori. Çünkü olay şu. Yavaştan başladık, sessiz sinema, kaygan korunun gelişi, eğik evler, ana yer, tozlu depolar gelişi, tozlu depoların oradaki köprünün gelişi. Bunlar bir başkalaşım. Ve en son keyif koyunun üstündeki gemi aşağı bölgeye, saklı samanlık bölgesine geldi. Niye burada? Arkadaşlar kış temasına geçiyoruz. Burası tamamıyla karlı yer olacak. Burası eriyor. Artık buradaki karlar erimeye başladı ve sol aşağı bölgede buz diyarı yavaştan gelmeye başlayacak. Yani yavaş yavaş harita chapter birleşiyor. Chapter dörde geçiş sıfır noktasındaki yapacağımız olan bir patlamayla bizim de içine gireceğimiz ve paradigma ölmeyecek hemen. Chapter dörde bizi o geçirecek. Ve bir anda bütün map değişecek. Biz Chapter birdeki map, Chapter birdeki silahlar, Chapter birdeki build'ler, mutlu mahalle yavaş yavaş buraya da gelecek. Çok güzel olmaz mı bu? Bakın bu bir teori. Bu benim bir teorim. Her şey bir anda Chapter bire dönecek ve biz hikayeyi o başkalaşımda geçmişe döneceğiz. Ve bunu yapabilir. Şu an Fortnite buna hazırlanıyor kardeşlerim. Görüyor musunuz? Sizce bu teori nasıl? Mükemmel bir teori kardeşlerim. Şimdi oyuna girelim. Teorimize devam edelim. Oyuna girerek kardeşlerim teorileri sizlere göstereceğiz. Ve Fortnite görevleriyle birlikte de zaten buna hazırlanma aşaması. Kimse kusura bakmasın. Ben bu sezon hakikaten çok kötü görmüştüm. Ama bu sezon ciddi anlamda gameplay olarak çok güzel. Getirdiği silah, yeni silahlar çok kötü. Kabul ediyorum. Levyeli'nin getirmesi, tek atan pompalının gelmesi. Ee, büyük ihtimalle yeni sezonda M dört A bir gelecek ve biz onu boostlayarak Scar yapabileceğiz ve tak tak. Tak tak silahın geleceği. Çünkü yavaş yavaş hatırlayın Levyeli nerede gelmişti? Ko-, e, Korsan Koyu. O zamanlarda geldi. E, S M G o zaman da geldi. Ve Korsan Koyu'ndaki gemi kayıp. Aşağı doğru gitmeye başladı. İşte Fortnite evreni, buz diyarı Buz diyarının tekrardan geleceği, kış özellikle yılbaşı etkinliğiyle bunu göreceğiz. Şimdi önümüzde çok büyük bir güncelleme var. O güncellemede kardeşlerim Cadılar Bayramı güncellemesi, Fortnite'ın ana güncellemesi ve o gün canlı yayında olacağız. Evet, şunu da söyleyelim. Bilgisayar sözüm vardı. Ben sözümde her zaman dururum kardeşlerim. Epic Games'in parası bize gelmişti. Şimdi bilgisayar vesaire, mağaza bunları ayarladık. İnşallah haftaya Halik'le beraber, Dilara ablanızla birlikte gideceğiz. Bilgisayarımızı alacağız ve bir kardeşimize otuz bin liralık bilgisayar hediye edeceğim. İstanbul'da oturursa güzel olur. E, İstanbul'da da eğer kabul ederse kardeşimiz eve gidip e, kendisinin bilgisayarını bizzat ben dizeceğim arkadaşlar. Yakında çekilişimiz başlıyor. İkinci kanalda kardeşlerim mutlaka takip etmeyi unutmayın. Ve şimdi Fortnite evrenindeki değişiklikler, Rift çok önemli. Ya Chapter bire dönüyoruz kardeşlerim. Bu çok güzel bir şey. Eğik evlerin oluşu. Birazcık şunu yaptılar. Chapter iki Chapter birden birazcık daha farklı olmuştu. Ama Chapter üç Chapter ikiden dönen eventlerle birlikte onların başkalaşımıyla Gizemli Örgüt, Küp Kraliçesi, Habercinin Mabedindeki Ağaç Boss'u, bu modernite olan eventler, modern olan eventler. Ama yavaş yavaş eskiye bir dönüş var. İnsanların eskiyi özlediklerini Fortnite bildiği için kardeşlerim bunları bize e, şimdi bu eventlerle birlikte gösterecekler. Bakın şu an tepede iki tane Rift var. Isınmada gözükmüyor mu? Isınmada gözükmüyor galiba. Hemen atlayacağım. Ölmem önemli değil. Önemli olan konuşalım. Yavaş yavaş o havaya girelim. E, bu sezon cidden ne event oldu, ne trailer event oldu ama oyuncular farkında mısınız? Şikayetçi değil. Çünkü niye? Oyunun ana kaynağı ilk beş madde. İlk beş madde oyunun gameplay'i. Bu oyuna neden bu kadar önem veriyoruz? Çünkü arkadaşlar oyun bize önem veriyor. Ne yazık ki Türkiye'de çok fazla kardeşlerim e, istediği başarıyı elde edemiyor Fortnite. Bunun için elimden geleni yapacağım. Bunu görmeliler. İkinci kanalda Fortnite çekmiyorum. Burada para kazanmıyorum biliyorsunuz ama e, önemli olan tabii ki de Fortnite gibi bir e, şeyin ön planda olması. Evet, Rift. Bakın iki tane Rift çıktı. Aynı ilk sezon. Hatta bu Rift ilk ne zaman oluşmuştu? İlk roket eventinde. Roket patlamıştı, bir Rift oluşturmuştu. Hatırlayın. Bakalım her şeyi yapabilir Fortnite. Ve ben inanıyorum. Bu sezon olmasa bile bakın bu anlattığım bu sezon olacak event değil arkadaş. Bakın paradigma bunun içinden çıkabilir. Belki de Chapter birde paradigma veyahut da başka bir başkalaşım dünyasında. Çünkü niye? Aquaman sezonunda biz otobüsle başka bir map'e doğru geçmiştik. Hatırlayın. Sulak bir alana. Hala sıfır noktası burada. Bakın. Üzerinde bir aura oluştu. Yani bakalım ne olacak. E iki evler burada arkadaşlar. İki tane rift görüyoruz. Ve bazı balonların bazı bölgelerin çektiğini görüyoruz. Ee, bu sezon çok güzel bir event olacak. Geri sayaçlı. Çünkü bu sezon şunu diyorduk teorilerimize. Trailer eventi kuvvetle muhtemel demiştim. Geri sayaç değil, trailer eventi bile olmadı. Düşünün. Sadece paradigmayı gösterdiler. Ee, ara ve geçiş sezonu oldu. Ama benim dediğim büyük teori Chapter dört eventi. İnanın bütün herkes oyuna başlayacak. Bütün yabancılar, bütün Twitch'tekiler, herkes. Bu teoriye katılanlar şöyle bir beğeni atsın. Hadi bakalım şöyle öyle bildiğimiz kadar oynayıp muhabbet edelim. Hem gameplay yapıp hem teori yapmak çok hoşuma gidiyor.
Tamam. Şunu aldık. Şunu da alalım. Müzik kafamı şişirdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel eventler olacak. Fortnite yaşam tarzıdır arkadaşlar. Unutmayın. Fortnite yaşam tarzıdır. Şimdi şuna gittik. Tamam. Haydi basalım bakalım. Haydi görüşürüz. Katkılarından dolayı ben kaydım. Ben kaydım, gidelim. Evet, riftleri görebiliyoruz ve ben çılgın çiftlik tarafına gitmek istiyorum kardeşlerim. Arka tarafa bakın. Farkındaysanız eski evlerin hepsi geri gelmeye başladı. Bu muhteşem bir olay. Haydi gidip bakalım Domates Köyü. Bir de en eski yerler gelsin. Çılgın çiftlik mesela Domates Köyü. Olabilir. Bakacağız. İlk chapter'da gördüğümüz alttaki şeyler. Ee, sığınaklar mesela. Onu bilim insanı açmıştı. Bilim insanı yok. Yani bir sürü teori yapabileceğimiz şey var. Şunu alalım. Tamam. Hadi gidelim bakalım. Orada bir fight var gibi. Orada bir fight var. Hey gidi çılgın çiftlik be. Bak geliyoruz işte. Yavaş yavaş, farkında mısınız? Eski yerler geliyordu ama eski yerler modernize edilmiş şekilde geliyordu. Loot Lake öyle gelmedi. Loot Lake'teki ev öyle gelmedi arkadaşlar. Burası da öyle gelmedi. Bakın. Eski stile, eski ev. Chapter bire dönüyoruz. Büyük event teorisi arkadaşlar bu. Bu ayrı bir teori. Ve inanın düşünsenize Twitch'teyiz. yirmi bin izleniyoruz. Bütün yayıncılar açmış. Ninja, Tufu bilmem ne. Herkes, bütün Türk yayıncılar açmış. Eskiler oyuna başlamış. Chapter bir geri dönmüş. Olacak bu. Net olacak. Fortnite şu an onu yapıyor. Bak bunu ben söylüyorum ya. Bunu ben söylüyorum ya. Kim lan bu buradaki? Bak bak Cadılar Bayramı gelecek ya. Benim niye mermim yokmuş benim. Rift'e bakın. Bak Rift çılgın çiftliğin üstünde, gördün mü? Gördünüz mü? Rift neyin üstünde? Burada biri daha var. Burada biri daha var. Haydi bakalım. Fortnite güzel yerlere gelecek. Ee, Cadılar Bayramı etkinliğinde yayında olacağız. Bakalım nasıl kostümler gelecek. Papelleri hazırlayalım. Günlük maçını atıyorum ya. Eğimim biraz kötü. Antrenmanlı değilim. Bambi. Tamam tamam aldım ben bunu.
Ben de galiba... Aa, ben video atıyorum. Doğru. İnternet Cafe Simulator gidiyor. Arkadaşlar o yüzden ping var. Tamam, sıkıntı yok. No problem. Sonuçta teori yapıyoruz. Bakın direkt eski evler. Şimdi birazcık, şimdi Cadılar Bayramı etkinliğinde ne olacak arkadaşlar? Büyük ihtimal her oyunda oluyor biliyorsunuz. Harita birazcık daha karanlıklaşır. Canavarlar inceye söylenir. O canavarlar da kimin biliyor musunuz? Ağaç bosunun. Vuramıyor. Eğimi çok kötü. Vurayım mı adamı direkt? Adamı direkt vurayım mı? Seni unutmuşum. Pingim var. Arkadan video gidiyor. Öldük. Alsın. Sıkıntı yok arkadaşlar. Rift'in ciddi anlamda Çileli Çiftlik tarafına gelip gelmediğini çok çok merak ettim. Ve sizlere şunu söyleyeceğim. Fortnite'ın bu sezondaki trailerına zaten baktığımız zaman kardeşlerim, bakın lobiye dönelim. Evet bakın Çılgın Çiftlik üzerinde hep yeni Loot Lake geldi, Rift onun üstünde. Çılgın Çiftliğin üstünde Rift var. Yeni gelecek yer Mutlu Mahalle olabilir. Bakın Mutlu Mahalle. Orası gelebilir kardeşlerim ve biz içerik mağazasına da e, Cadılar Bayramı'nda çok güzel kostümler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da geldi. Instagram'dan yazıp gelebilirsiniz. Ve en önemlisi şimdi bakın arkadaşlar. Sizlere ne göstereceğim. Sizlere ne göstereceğim arkadaşlar. Bakıyorsun, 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 bakıyorsun. Evet. Burası. Ve artık Fortnite'ın tamamıyla bak izle.
Bana
Burada başlangıç kaçırıldı biliyorsunuz ki. Bilim insanı kaçırıldı ve paradigma sadece hayatta. Bakın işaretlenen yer Korsan Koyu ve gemi buradaydı. Gemi şu an burada. Alev Diyarı ve Buz Diyarı. Bakın Buz Diyarı geliyor. Planör. Planör sezonuna geçiş yapacağız. Farklı bir sezona geçiş yapıyoruz ve sığınak. Zaten buradayız ve buradan kaçırılıyoruz.
ilerleme kaydettiğini söyle.
Bakın.
Zaten adanın çoğunu o krom denen
Çok güzel değil mi? Fortnite'ın bilim kurgusu harika değil mi arkadaşlar? Muhteşem. Ve burada yeni bir tüpler görüyoruz. Bakın. Burası büyük ihtimalle patlayabilir. Yok, patlamayacak. Siz santrale dönmesin iş.
şeye kaybet.
Numunenin durumuna bakarsak o kadar da şaşırtıcı değil.
Her yeri krom kaplıyor bakın. Haritanın her yerini krom kaplayacak.
Hiç bu kadar hızlı bir sitoplazma bölünmesi görmemiştim.
Boss eventte ölecek. Ölünce kromlar çekilecek.
Oo.
Karanlık bir çağa geçiyoruz. Karanlık çağda da canavarlar bu ağaç boss'ununki olacak.
Galiba ufak bir sorunumuz var.
Baksanıza ya, çok güzel. Ve size şöyle söyleyeyim. Bir Marvel karakterinin sponsorluğu normalde ben de sevmiyorum. Sponsorluklar çok oldu ama Paradigma'ya çok yakıştı Marvel. Çok.
Çık buradan. Bu bir...
Böylece kromlaşmış canavarlar göreceğiz. Hazır zaten Cadılar Bayramı'na geçtiğimiz için.
Bu böyle bitmeyecek.
Çok güzel. Güzel bir sezon ya. Evet. Kısır bir sezon gibi gördük. Ama hikayesel anlamda gene bir şeye şey yaptılar. Paradigma mı bu riffleri yapıyor? Hadi bakalım. Bakın. Burası işte çok önemli. Marvel'daki seri kodu altı iki dokuzdu değil mi?
Bunu düzeltmenin bir yolu olmalı. Gerçeklik altı, beş, dokuza
altı beş dokuz. Bak. Gerçeklik altı beş dokuza hizalanıyor.
hizalanıyor.
Çok iyi ya. Hikayesel anlamda güzel bağlanan bir sezon. Bakalım kardeşlerim ne olacak işte. Cadılar Bayramı'nda zaten bu boss da zaten e, gizli bir karakter. Büyük teorime katılıyor musunuz? Bu büyük teoriydi. Küçük teoriye geldiğimiz zaman gelecek sezonda yukarıdaki karlı bölge eriyip aşağı tarafa buz diyarının, kaygan korunun yanına buz diyarının geleceği, planör gelebilir, gelir bence. Ve şu anda daha sezona var. Bir, bir ayın üzerinde var. Bir buçuk ay var. Ve yeni yerler, eski yerlerin gelip üzerinde riffler göreceğiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Büyük event teorisine gidişin yoludur bunlar. Haksız mıyım? Çok büyük bir chapter hazırlanın. Bak o kadar söylüyorum. Eski sezon chapter bire geri dönüş. Sizleri seviyorum. Okullarınıza başarılar diliyorum kardeşlerim. Ee, güzel bir çekiliş için hazırlandık. İnşallah çok güzel bir çekiliş olacak. Bir kardeşimize hediye edeceğiz. Ondan sonrasında bir ekipman çekilişi yapacağız. İkinci kanalda da bunları arttıra arttıra gideriz. Sizleri çok seviyoruz. Oyun Fatih'ini sevenler. Fatih kardeşini sevenler. Beğenilerinizi bekliyorum. Yüce Allah'ıma emanet olun. Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller diliyorum.